Allah'a giden yollarda iki ana hat vardır. Biri farzlardır, diğeri de nafilelerdir. Nafileler ara sokaklar gibidir. Farzlar ana hat gibidir. Nafilelerle de yürüyerek gidersin. Ama nafileler hiçbir zaman ana hat oluşturmaz. Ara sokaklar, nafileler dinlenme istasyonları gibi durur. Çünkü Allahu Teala, biraz sonra Buhari'den hadis-i şerif okuyacağız, bunu öğreneceğiz. Allahu Teala bir kere yürüdüğümüzü görmüş olmak için farzları şart koşuyor. Allah'ın farz ettiği şeyler bizim için çok önemli. Nafileler sermayemizi artırmak, kazanç ve karımızı artırmak içindir. Peki farzlar İslam'ın farzlarıdır. Ve İslam'ın farzları 5 tane. Namaz, kelime-i şehadetten sonra namaz, zekat, hac ve oruç. Bunlar bu kadar mı İslam? Hayır. Bunlar ilk listedekiler. Ama o liste daha büyük. Mesela Allah'ın farzlarından sayacak olursak, dedi ki Allah'ın farzlarıyla Allah'a yürüyüş yoluna geçebiliriz. Kul haklarına riayet etmek, malına, onuruna, ses kirliliğine, çevre kirliliğine vesaireye varıncaya kadar insana zarar vermeden yaşamak namaz gibi Allah'ın emirlerinden bir emirdir. Çocuklarına, işçilerine, vatandaşına, memuruna adil olmak, adaletli insan olmak Allah'ın farzlarındandır. Haramlardan ateşe düşmekten korkar gibi korkmak ve kaçmak Allah'ın farzlarındandır. Dara düşmüş insanlara yardım etmek, becerebildiğin kadarıyla Allah'ın farzlarındandır. Mazlumun yanında olmak Allah'ın farzlarındandır. Sıla-i Rahim Allah'ın farzlarındandır. Allah için bildiğin doğruyu söylemek, nasihat etmek Allah'ın farzlarındandır. Ve eşler arasında Allah'ın adıyla kıyılmış nikaha saygı gösterip eşin hakkına, hukukuna riayet etmek ve ma'ruf bir şekilde, yani anlamlı ve kabul edilir bir tarzda yaşamak, saygı göstermek Allah'ın farzlarındandır. Müslümanlar hakkında hüsnü zan besleyen birisi olmak Allah'ın farzlarındandır. Hayvanların haklarına riayet etmek, hayvan diye onları tepelememek Allah'ın haklarındandır, farzlarındandır, emirlerindendir.
Dolayısıyla Müslüman olarak biz diyoruz ki Allah'a yürüyen yolumuz farzlar yoludur. Nafileler o yolun yan yolları gibidir. Yan yolları, yani ana yol gidiyor, bir de yanda gerektiğinde park edebileceğin, benzin istasyonuna uğrayabileceğin yan yollar var. Nafileler o yan yollar gibidir. Ama yan yollarda işte bilemedin 40 kilometre sürat yapabiliyorsun. Ana yolda 120 kilometre sürat yapıyorsun. Dolayısıyla sabah namazının 2 rekatı başka bir ibadetle, farzla kıyas edilemeyecek kadar değerli, nafilelerle hiç kıyas edilemeyecek kadar değerli. Cuma namazı bir başka, bayram namazı daha başka. Anaya babaya itaat, hizmet Allah'ın farzlarından bir farz. Aynı şekilde kayınpedere, kaynanaya hizmet etmekte dolaylı olarak Allah'ın emirlerinden bir emir ama biri yan yol, biri ana yol. Şimdi Buhari'de 6502. hadisi şerifi Allahu Teala'nın bizden ne istediğini ve bunun sonunun nereye gideceğini ve bizim Allah'a yürüyüşümüzün nasıl gerçekleşeceğini anlatan bir örnek olarak dinleyelim. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki Allah şöyle buyurmuştur. Bu söz Allah'a ait. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden öğreniyoruz. Kim benim veli bir kuluma düşmanlık ederse benimle savaşır. Yani Allah'ın veli kullarına sataşan, savaşan karşısında Allah'ı bulur. Tabii veli kimdir? Bu ayrıntıya girmiyoruz. Sonra buyuruyor ki Allahu Teala, kulum farzları yerine getirmek gibi hiçbir şeyle bana yaklaşamaz. Yani farzların yerini hiçbir şey dolduramaz. İkinci cümle oldu. Birinci cümle neydi? Veli bir kuluma sataşan karşısında beni bulur. Bana savaş ilan etmiş olur buyurdu Allah. İkincisi, kulum farzları yerine getirmek gibi bir şeyle bana yaklaşamaz. Farzın yerini hiçbir şey dolduramaz. 40 bin cami yapsam, dünyanın her şehrine bir cami yapsam, bütün insanlar o camileri doldursalar, benim bir sabah namazıma denk değil o. Çünkü sabah namazı Allah'ın farzlarından bir farzdır. Cami yaptırmak senin üzerine farz değildi. Başka bir tarzdan nafileydi, sadakaydı.
Ben 1000 tane mücahidi desteklesem, silahını alsam, maaşa bağlasam, farz olan cihadı, üzerime farz olan cihadı yerine getirmiş gibi olmam. Ondan ayrı bir sevap kazanırım, başka bir mesele. İkinci bu. Üçüncü olarak da buyuruyor ki Allahu Teala, kulum nafileleri yaptıkça bana yaklaşır ve sonunda onu severim ben. Üçüncü nokta bu. Bir, veli kulla savaşan karşısında Allah'ı bulur. İki, farzın yerini hiçbir şey doldurmuyor. Üç, nafileleri yaptıkça Allah'a yaklaşma oranın artıyor. Yaklaştıkça sonunda Allah seni seviyor. Dört, bir kulu sevdiğim zaman onun duyan gözü olurum, gören gözü olurum, tutan eli olurum, yürüyen ayağı olurum. Benden bir şey istese onu veririm. Bana sığınsa ona yardım ederim. Ve ben kulumun ölümü istemediği, korktuğu halde onu öldürmek gibi yaparken acaba kulum üzülecek mi dediğim başka bir şey yoktur. Neden? Çünkü kul farzları yapa yapa ana yola girmişti. Nafileleri yapa yapa Allah'ın sevgisini kazanmıştı. Allah onun gözü, kulağı, eli, ayağı olmuştu. Ne isterse veriyordu. Euzu billah deyince Allah onu koruyordu. Sığınıyordu, Allah koruyordu. Sonunda ecelin vakti geldi, ruhu alınacak ama kul hala dünyada Allah'a yaklaşan işler yapmak istiyor. Bu da neyi gösteriyor? Allah'ın sevgisi kulun ona gelmesini istiyor. Kul o sevgiyi artırmak istiyor. Buhari'de 6502. hadisi şerif. Bu hadis ne öğretiyor? Kul nafileleri ve farzları icra ederek Allah'ın veli kulu olur. Veli kulu oldu mu Allah onu sahiplenir. Ona hakaret edilse Allah'ı karşısında bulur hakaret eden. Hatta o kul ölmek istemez, biraz daha fazla ibadet yapayım diye. Ama buna rağmen Allah-u Teala vakti geldiği için onun ruhunu alır. Bu bize neyi anlattı? Kardeşim, farzları unutma. Nafileleri ihmal etme. Allah'a yaklaş. Ne demek Allah senin tutan elin olur? Elin bir daha harama değmez senin demek. Gözün harama bakmaz demek. Kulağın haram dinlemez demek. Burada küçük bir dipnot koymak istiyorum. Bu dipnot şudur. Bu mübarek hadis ne kadar güzel mesaj veriyor. Koş ey mümin diyor adeta. Nasibi olan mümin koşmaya başlar.
Ben mesela nasıl koşabilirim? Elhamdülillah farzlarda bir eksiğim yoktu diyelim. Nafileleri az yapıyordum. Bugün bir nafile artırırım. Bu hadisi duyduğum için. Bu bir kazanç benim. Ya da farzlardan birinde bir ihmalim vardı. Sadece 5 İslam'ın şartıyla yetiniyordum. Diğerlerine 6, 7, 8'e devam ederim. Planlama yaparım. Ömrüm olursa 10 sene sonra tamamını yapacağım. Adım adım gidiyorum derim. Bu nasip olduğu, insanın nasibi olduğunu gösteriyor. Nasibi olmayan ne yapar? Büyük bir maden keşfetmiş gibi. Ya Allah'ın eli var mı ki benim elim olacak? Ya ne büyük keşif ya. Acaba bu hadiste ne demek istedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Olmaya Ebu Hureyre bunu kendisi uydurmuş olsun. Haşa. Bu nasipsizliktir. Demek ki Allahu Teala seni acaba bu kulumun ruhunu alsam mı diye, yani kulum üzülecek mi diye tereddüt ettiği, bu tereddüt yapıp yapmama manasında değil. Yani kulum üzülmeden ruhunu alayım diye murad edeceği düzeydeki kullarından değilsin sen demek ki. Herkes portakalın suyunu sıkıp içerken sen posası ile uğraşıyorsun. Posa bile değil aslında. Çöpüyle uğraşıyorsun. Bu dipnotu da bir kenara koyalım. Çünkü iblis aleyhillâne çok kurnazdır. İslam adına çok ciddi bir keşif yaptırmak için böyle bir takıntıyla elimize gelmiş büyük bir fırsatı kaçırttırabilir. Maazallah.